Böyle bir korku yaşanmaz yani. Böyle bir şey olamaz. Korkunç bir şeydi. Evimde benim de köpeğim var. Biyolojiye ters. Biyolojiye ters. Şehirde köpekler sokağa bırakılamaz. Bırakılamaz. Bir şeyler veriyorsunuz onlara. Ama doğaya ters. Doğada bir hayvan popülasyonu yiyeceği olduğu kadar büyüyebilir. Ama şehirde bu köpekler çöplükten besleniyor, insanlar veriyor ve habire ürüyorlar. Sonra yiyecek ver, ver, verilen yiyecek onlara yetmeyecek. Ne yapacaklarını düşünüyorsunuz? Tarihe bakın, insanlar ne yaptı? Birbirlerini öldürdüler. Onlar da insanlara saldıracaklar. Saldırıyorlar da zaten. Yapmayın ya. Hele hele kendi bölgenizin dışında, başka bir yerlerde, sokakta bir yerde vermeyin şu hayvanlara ya. Hayvansever diyorlar ya. O köpeklerin hepsi ev köpeği ya. Hepsi sokağa salınmış. Heves edip bırakmışlar. Ben de aldım bir tane, ömür boyu benimle. Ölene kadar bakacağım ona. Bunu bilerek aldım. Bunu değiştiren bir şey yok. Sokağa bırakmam. Ama bırakanların acısını benim oğlum çekiyor. Dün korkunçtu oğlumun gözyaşlarını ben görmek zorunda değilim. Ne yapacağımı söyleyeyim. Herkesi dava edeceğim. Küçük şey, şeyi, site yönetimini, Küçükçekmece Belediyesi'ni, Büyükşehir'i ve İçişleri Bakanlığı'nı. Cevher bir avukat tanıyor musunuz? Bayan olsun lütfen. Lütfen bana ulaşın. Çok kötü gürültü çıkarmaya kararlıyım. Bütün kazancımı bu yolda feda etmeye de kararlıyım. Oğlum o okula yürüyerek gidecek. Köpekler yüzünden eve tıkılmayacak. Yürüyerek gidecek ve yürüyerek gelecek.